Oto Güven YouTube kanalından herkese merhaba. Şanzımanınıza zarar vermeden nasıl park edilir? Bunu göstereceğim. Öncelikle aracınızı park ettiğiniz konuma geldiğinizde aracınız D konumda, gördüğünüz gibi aracınızı N konumuna alıyorsunuz. N konumuna aldıktan sonra el freninizi çekiyorsunuz. El freniniz çekildi. Ayağınızı bırakıyorsunuz. Frenden çektikten sonra tekrardan frene basıp ayağınızı frene bastıktan sonra vitesinizi P konuma alıyorsunuz. P konumu aldıktan sonra tekrar ayağınızı frenden çekip el freniniz de çekili zaten. İdeal park budur. Eğer bu şekilde yapmazsanız aracınızın nötr konumda şanzımanınızı boşa atıp aracınızı el frenine yükü bindirmezseniz yük şanzımanınıza biner. Zaman içerisinde uzun kullanıma bağlı şanzıman arızalarıyla karşılaşmanız mümkün. Bu kurala uymaya dikkat edin.